Merhaba arkadaşlar, Pckod ekibinden Şahin ben. İşlem yapmış olduğumuz e, C beş aracımız Feel paket. Feel neydi bu?
Adventure.
Adventure paket. E, müşterimizin temin etmiş olduğu, e, şurada görülüyor mu? Nerede o parçalar? Ekran nerede? O yeni ekranımız.
Dur kapat ya.
Önemli değil ya. Sen ekran nerede koyduk biz onu? Hah, burada. Makyajlı C beşin ekranı takma montajına başladık arkadaşlar aracımızda. Parçaları tamamen müşterimiz kendisi temin etti. Ee, biz eksik olan parçalarını, parça kodlarını söyleyerekten bütün parçalarını almasını sağladık. Eski parçalarımızı, yani ekranımızı, mazgala ızgaralarımızı çıkarttık. Yeni mazgala ızgaralarımızı takıyoruz. Onun akabinde yeni ekranı takacağız. T B'mizi değiştireceğiz vitesin altında. Ee, bu aracı yeni sisteme dönüşüm yaptıracağız. Şu an almış olduğumuz yeni parçanın göğüsü bu. Bu parça e, bu rengi kaplanacak. Eski parça, yeni parça. Üstten tutabilir miyiz? Üstten kısa görüldüğü gibi. Buradan uzun. Yani yeni parça olduğu belli. on üç ekranın parçası bu. Çıkan parçamız da bu. Biz montajı bitirelim arkadaşlar. Montajı bittikten sonra tekrar bir video devam edeceğim. Evet arkadaşlar, C beşimizin makyajlı on üç ekranının montajı bitti. Görüldüğü gibi fabrikasyon ayarında herhangi bir sırıtması falan yok. Sadece şu arka kapak e, parçasını sipariş etmeyi unutmuşuz. O sonradan sipariş edilecek. Onun haricinde bir eksiği yok şu an. Görüldüğü gibi. Ekran parlaklığını biraz kısalım. AdBlue'su bitmiş arabanın. Temamızı değiştirelim mesela. Kadranımız geç yükledi. Geri kamera e, göstermemiz bir önceki ekrandan daha bir net. Çünkü ekranımız H D ekran olduğu için e, çok iyi diyemeyiz ama yüzde beş kadarıyla bir netleştirme var. Hele gündüz daha güzel göz, göz gözükecek zaten belli.
Ee, navigasyon gösterimi zaten bu şekilde. Telefon. Şu boşları basınca klima ayarı olması lazım. Görüldüğü gibi. Bir önceki nesilde ekranımız içerideydi. Hava mazgallarımız yandaydı. Şimdi bu nesile geçince iç aktarmayı o yüzden değiştirdik zaten. Havayı artık buradan verecek. Daha güzel oldu. Ee, Citroen'de en sevmediğim özellik, bunu biraz yorumlayayım. üç bin sekizlerde mesela bu ekran bize doğru bakık, yani şoföre açılı. Yani bunu madem değiştiriyorsun, bir vatandaş şunu az buçuk şoföre eğimli yap ki bir esprisi olsun. Yine bu dümdüz olduğu için bu açıdan çok güzel gözüküyor. Şoför açısından bakmak biraz zor. Yani benim kendi eleştirim. Ama tabii gömmeli ekrana göre şu an bu ekran bence olmuş. Yani C beşin havasına biraz tat katmış. Müşterimize hayırlı olsun. Ee, bayağı uğraştı bu parçaları bulmak için. Biraz bizim yardımlarımız da oldu. Yani aslında biz bulduk, o aldı diyebiliriz. Ee, koltuk ısıtmalarımız da var bu araçta tabii. Ya biz bu araca çok işlemler yaptık. Yani bu fil paket ama şu an eksiksiz, eksiksiz fil bot pakete dönüştürüldü bu araç. Ee, şimdi bu araca büyük ihtimal ön makyajlı tampon ve far uygulaması yapılacak yakın bir zamanda. Ee, parçaların şu an çıkmaya uygun yollu düşmesini bekliyoruz. Düştükten sonra klimada bu on sekiz. Şunu iki dakika ayarlayalım. Bir dakika. Ee, seçenek. Şunu kapattık. Şu an eşit oldu. Ne diyorduk? Ee, dediğim gibi ön tampon ve farın çıkmaya düşmesini bekliyoruz. Uygun fiyatta düştüğünde bu aracın ön yüzünü makyajlıya çevireceğiz. Ya da bu arabayı komple satar. Ee, hem arkadaşımız hem müşterimiz olan Salih e, direkt makyajlı arabada alabilir. Kilometremiz kırk iki bin, iki bin on dokuz model arabamız. Müşterimize hayırlı olsun diyelim. Güzel günlerde kazası belası kullansın aracını. Bizi takip etmeye devam edin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.